Cepteki Çin casusu yapmıştık geçtiğimiz günlerde haberi, hatırlarsınız. Görülmedik boyutta veri ihlali yaptığı öne sürülen sosyal ağ TikTok'un Türkiye'de 30 milyon kullanıcısı var. Verdiği izinleri gözden geçirin. Burada izin mizin istediğiniz kadar gözden geçirin. Cepteki Çin casusu dediği TikTok. Eğer TikTok'unuz varsa hiç kusura bakmayacaksınız. O telefondan banka işlemleri yapıyorsanız o yaptığınız banka işlemleri Çin'e gitti. O telefonda hanımınızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun, kendinizin fotoğraflarını çektiyseniz o fotoğraflar Çin'e gitti. O telefonda biriyle mesajlaştıysanız konuştuklarınız Çin'e gitti. O telefonda siz farkında değilsiniz ama mutlaka kameranız açıldı. Siz evdeyken hiç farkında olmadan videonuz kaydedildi. Geçmiş olsun. Telefonunuzda TikTok var mı? İster iOS olsun telefonunuz, iOS olsun, isterse Android olsun, fark etmez. Telefonunuzda TikTok yüklü mü? Ve kullanıcı adım yok benim. Önemi yok. TikTok'u yüklediniz mi? Ya sadece baktım ben. Efendim önemi yok. TikTok yüklediniz mi telefonunuza? Geçmiş olsun. O telefondan bankacılık işlemi yaptıysanız gitti o bilgiler. Yarın öbür gün çıkacak. O telefondan Netflix'e girdiniz, film izlediniz. O şifreniz gitti. E-maillere gittiniz. O şifreniz gitti. Evde çoluğun, çocuğun, eşinizin fotoğraflarını çektiniz. O fotoğraflar gitti. Hiç kimse kusura bakmasın. Sonra ağlamak yok. 30 milyon insan varmış Türkiye'de. Yüklemeseydiniz. 30 milyonun da 30 milyonun bütün bilgileri şu anda Çin'de. Ha, 30 milyon içinden ayıklayacak da benim bulacak, kullanacak. Hiç belli olmaz. Neler neler çıkacak. Çoluğunuzun çocuğunuzun karşısına neler neler çıkacak. Yarın çocuklarınız büyüyecek. Bir işe girmeye çalışacaklar. Bakın o fotoğraflar nasıl karşılarına çıkacak. Nasıl şantajlar, ne rezillikler, ne rezaletler. O fotoğrafların hepsini alacaklar, bir site açacaklar. Görün şu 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 insanların rezillikleri. Siz farkında değilsiniz. Telefonu masaya bırakmışsınız. Sesiniz kaydedilmiş, görüntünüz kaydedilmiş. Biriyle WhatsApp'ta görüştünüz, onların hepsi kaydedilmiş. Çok büyük rezalet çıkacak. Çok büyük. TikTok'tan ya şu kadar söyleyeyim size. Sadece kendi telefonunuz değil. Arkadaşınıza sorun, arkadaşınıza. Kardeş telefonda TikTok yüklü mü yüklü? Telefonu dışarıda bırak. Evinize telefonunda TikTok yüklü adamı evinize misafir almayın. Telefonunda TikTok yüklü insanı iş yerinize sokmayın. Telefonunda TikTok yüklü adamla muhatap olmayın. Kardeş kusura bakma, telefonu dışarıda bırak, senin telefonunda TikTok yüklü diyeceksiniz. Bu kadar ciddi bir şeyden bahsediyorum. Ve işte cepteki Çin casusu diye de o var.